Sivilceler çıkıyor.
Bu ne ya?
Aa, camın önüne bir şey gelmiş.
Açalım.
Bu ne? Çok sıcak değil mi ya? Öf, çok sıcak. Bunları sen mi yaptın?
Evet, hamur da balon var.
Masalın yaptığı şeylere bakın. Neyden yaptın onları?
İlk önce içinde bir hamur var. Hamurum vardı beyaz. Onun içine koydum, balonun içine.
Bir tanesini kesip gösterebilir miyiz? Hadi bir tanesini keselim.
Hayır.
Bir tanesini. Bir tane.
Ben yok.
Tamam. Sen, ben tutayım, sen kes.
Hayır.
Ben tutayım, sen kes. Olmaz mı? Kes.
İçerisinde sivilce gibi yapalım mı?
Ne gibi yapacaksın? Sivilce mi yapacaksın? Sivilce gibi olur mu ki? Patlat bakayım, patlat.
Evet, yapalım mı?
Dur bakayım.
Ya ben yapacağım.
Aa. Yap bakayım sivilce. Aa, sivilce çıktı. Aa, sivilceler çıkıyor. Sivilceler çıkıyor. Ay, sivilceyi ağzına attı. Ey. Aa.
Hamur bu arada.
Camdan biri mi seslendi? Duydun mu? Bir bakalım cama kim?
Bakalım. Sonra devam ederiz.
Bak devam ederiz. Evet, bunlarla oynayacağız şimdi. Camdan biri seslendi Masal'a sanki. Hii! Masal, bu ne?
Bu ne ya?
Aa, camın önüne bir şey gelmiş.
Açalım.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Kim getirdi onu?
Bilmiyorum yapalım.
Allah Allah ya.
Bunlar ne?
Bunlar ne ya? Bu ne?
Kolye gibi açılıyor mu?
Kolye mi? Kolye böyle olur mu ya? Masal kolyeye de benziyor da ne kolye? Böyle kolye mi olur ya? Oha dur. Masal.
Bu kutudaki her kolye
Masal kutudaki sesi duyuyor musun?
Evet, komşu.
sihirlidir. Bu kutudaki her kolyeyi denediğinizde farklı bir karaktere dönüşeceksiniz.
Aa, takma diyor.
Onun için çok dikkatli olun.
Takma diyor. Takma.
Bu öfke.
Ben hallederim. Takma dedim. Niye taktın onu ya?
Baba bana laf söyleme.
Allah'ım ya. Niye bu kadar kızgın oldun sen? Ay çok kızdı bu ya. Çıkart.
Ben çünkü kırmızıyım.
Çıkart. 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 Kopart. Ay koparttı. Ay çıkarttım.
Aa.
Aa, çıkarttım onu. Masal bana kızdığı için çok ağladı. Ay kıyamam. Bana kızdığı için ağladı hep ya. Babacığım ben alınmadım. Onu takınca kızdım bana, biliyor musun?
Ben bunu takacağım.
Ay o ne acaba ya? Onu da dene bakalım, neye dönüşeceksin?
Buz gibi bir şey.
Evet, buz gibi, buz gibi değil mi? Soğuk mu o?
Bilmiyorum.
Bakayım soğuk mu? Oo soğuk, buz gibi de ha. Oo, Masal yavaş tak, yavaş tak. Hayır hayır.
Karşınızda üzüntü.
Aa, şuna bak, Masal'a bak. Ay ağlıyor kızım. Çıkart onu, çıkart çıkart. Çıkart.
Neydi? Adı üzüntüydü.
Evet.
İlk taktığımız neydi? Sinirli miydi?
Evet.
Sinirliydi.
Ve ateşli ateş çıkıyordu.
Peki bu ne acaba? Bunu da deneyelim bakalım.
Ben sarıyı deneyeyim.
Sarıyı mı? Hayır, sarıyı en son deneyelim. Bunu deneyelim. Hadi bunu deneyelim.
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Sihirli kutuya bakın ya. Çok güzel.
Evet.
Sihirli kutudakiler.
Onun içine bir şeyler koyuyoruz sürekli.
Evet, tak bakalım bakalım. Tak tak tak. Göreceğiz. Şimdi neye dönüştü?
Sinti, aramıza katılmana sevindim.
Masal tiksintiye dönüştüm bu sefer de. Ay, hiçbir şey sevmiyor. Ay ay ay. Çıkart çıkart çıkart. Hiç bu halini ay, böyle en güzeli böyle. Hiç sevmedim.
Ay. Ay.
Ay, nasıl?
Geçti.
Tiksinti mi geldi içine?
Evet. Şimdi sarıyı deniyorum.
Ay, çok kötü. Şimdi sarıyı deniyoruz. Sarıyı deniyoruz. Sarıyı tak bakalım. Bakalım neye dönüşecek, neye dönüşecek. Aa!
Ben Neşe, Riley'nin zihninden canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkarın.
Neşeli istiyorsan.
Çok güzel.
Evet, neşeli, neşelendi masal. Ay, çok güzel neşe.
Bu da çok güzel rengi.
Aa, evet, topun da rengi çok güzel.
Çıkartacağım bunu.
Pır Pır TV çok neşeli hem de eğlenceli.